Merhabalar, Sibel'in Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim fırında tüm tavuk. Sosu için 2 yemek kaşığı yoğurt, yarım su bardağı sıvı yağ veya zeytinyağı, karabiber, kırmızı pul biber, kırmızı toz biber, kekik, 1 tatlı kaşığı salça. Bütün malzemeleri karıştıralım. Tuzunu da ilave edelim. Bu aşamada tuzu eklerken çekmeyi atlamışım. Sarımsak seviyorsanız arzuya göre 1-2 diş de sarımsak ilave edebilirsiniz sosa. Ben kullanmadım. Yapmış olduğum sosu tavuğun her tarafına gelecek şekilde sürüyorum. Video çekimine başlamadan önce tavuğun göz kısmından keserek açtım. Bu işlemi mutfak makası veya keskin bir bıçak yardımıyla yapabilirsiniz. Kolaylıkla kesilecektir. Sosu tavuğun her tarafına gelecek şekilde sürdüm. Çok az bir sosum kaldı. Bu sosla da dilimlemiş olduğum patatesleri soslayacağım. Yarım kilo patates kullandım. Elma dilimi şeklinde kestim. Kalan sosa buluyorum patatesleri. Tavuğun kenar kısımlarına diziyorum. Üzerine yeşil biber ve domates dilimleyeceğim. Arzuya göre kullanmaya da bilirsiniz. Sadece patatesle de fırına verebilirsiniz. 2-3 parçaya ayırarak yeşil biberlerimi ilave ettim. Domates dilimliyorum.
Fırına vermeden önce tavuğun kalın olan kısımlarına bıçak yardımı ile çizikler atıyorum, daha kolay pişmesi için. Yemeğim fırına girmek için hazır. Üzerine yıkamış olduğum yağlı kağıdı serdim ve 220 derecelik fırında pişmeye bırakıyorum. Her fırının pişirme durumu farklı olduğundan zaman belirtmedim. Kızarana kadar pişirelim. Çok pratik, çok kolay ve çok lezzetli bir ana yemek. Bir videomun daha sonuna geldim. Tarifimi denediğinizde fikirlerinizi yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Yeni tariflerde görüşmek üzere.